Bu kullandığın sıvı ne ya abi?
Bor yağı. Kayganlaştırmayı, yüzeyin daha güzel çıkmasını sağlıyor.
Bütün boru burada da kullanıyor yani. Kullanmadığımız yer yok maşallah o zaman. Böyle standartta hani bu döküm bak benim bildiğim kadarıyla pek yamulmuyor.
Evet ama e, Taunus'larda yamulma var.
Peki kaç defa taşlanabiliyor ortalama mesela?
Hararetten hararete değişir ama ortalama beş kere dört kere taşlanır.
Üstüne ne kadar gittiğine bağlı o zaman biraz da.
Tabi. Kimisi geliyor yarım milim eğmiş. Çok büyük bir rakam. Aşırı.
Çok aşırı.
Öyle olduğu zaman iki sefer, üç sefer maksimum. Ama conta yakmalarında beş kereye kadar gider.
Döküm kapak bildiğim kadar şey yok, dolgusu falan yok değil mi? Ha, bizim öteki Tofaşlar gibi alüminyum dolgu yapılmıyor.
Yok, yok, yok.